Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kazandığım az önceki videoda e, ödülümü, ödülümü seçeceğiz.
Maskemi tak.
Gelin.
Onun için markete geldik.
E, cipsler şurada. Ama ben onları
Ama
Şu mu sesli?
yemek istemedim. Yemek istemedim. O yüzden ben dondurma.
Şurada da cipsler var.
Heh, gelin dondurma. Hemen şurada.
Bence şu olsun. Bak.
Ama Nazlar seçiyor.
Evet ben.
Burada algidalar var, magnumlar var, Maraş usulüler var.
evet. Evet. Hangisini seçeceksin?
Şimdi
Bence külahta olsun, daha güzel olur.
Magnumlar. Magnumlar çok güzel. Ee, algidalar da çok güzel.
bir dakika.
Ben çok seviyorum.
Ben bir bakacağım.
Hani Cornetto.
Maraş usulü de güzel. Hangisini almak istiyorsanız alabilirsiniz.
Hmm, benim hiç kararım yok.
Bir şey diyeceğim.
Aa çok
Nazlar
İstiyorsanız.
güzel. Bak şunlardan bedava çıkıyor belki.
var ya, Nazlar bu Unicornetto'dan daha önce denemişti.
Çünkü renkli dondurma bak.
Ben de Cornetto Oreo'yu denemiştim şundan.
Renkli dondurma şurada.
He, twist miydi bunlar?
O çok güzel.
Yok ya.
Yok, ben istemiyorum ondan.
Hadi ama çabuk olun.
Ama biz acı.
Heh.
Magnumlar da var, kartörler de var.
Karton olsun mu?
Hayır.
Olsun.
Ben severim kartör.
Ben sevmiyorum. Ben sevmiyorum hiç.
Tamam o zaman olsun. Buldum ben.
Ama Nazlar seni seçmen lazım.
Evet.
Şurada algida keyifler de var. Ben onları pek
Ben hiç
Ben seçtim
sevmiyorum.
sevmiyorum.
galiba.
Nedir?
Hangisi?
Şöyle göster bize.
Açayım.
Bence şu çok güzel.
Magnum Mini mi?
Arkadaşlar ben bunu istedim.
Ya.
Ben bunu istiyorum.
Tamam.
Metin sen Magnum Mini mi istiyordun?
Ben bunu istedim.
Tamam.
Ben şunları biliyorum Metin.
Ben şunlardan çok seviyorum.
Gelin.
Al ödülünü söyle. De ki ben bunu seçtim size.
Ödülüm bu.
Bunu çok mu seviyorsun?
Yani istedim işte.
Ondan. Hayır, gökkuşağının altı.
Evet, hem çok hem
Güzel geldi.
Ondan seviyorum.
de aile boy, hem hepimiz yiyeceğiz.
Hı hı.
Ee, hepimize yetecek.
Başka ne istiyorsun?
Arkadaşlar yalnız benim için benim için de çok ilginç oldu.
Başka başka bir şey olsun mu?
Ee, vanilya Maraş sanırım pasta değil çünkü.
Başka bir şey de alalım mı?
Yok, bir tane yeter.
Evet.
Bir tane var.
Evet. Videoyu kapatacağız. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet arkadaşlar, lütfen like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve takip etmeyi unutmayın.
Unutmayın.
Tamam.
Unutmayın.
Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.